Ayşegül, danışanlarımdan son zamanlarda en sık duyduğum şey çocuklarım yaz tatilinde ağızlarına bir lokma bile koymuyor. Önlerine ne koysam yemiyor diyorlar.
Çok normal, yazın zaten çocukların iştahı kapanır. Ama çoğu zaman asıl mesele yemek yemek değil, dikkat eksikliği ve rutinin bozulması.
Yani sadece bir şey yememesi ya da yemek seçmesi değil, rutinlerinin de bozulmasından bahsediyorsun.
Evet, özellikle oyun arasında ya da ekran karşısında yemek verilirse bu bir öğün olmuyor.
Haklısın, zaten çocuklar ekran karşısında bir şeyler atıştırmayı çok seviyorlar.
O yüzden sofraya oturarak birlikte yemek yemek, gün içerisinde iki ana öğün, bir ara öğün şeklinde yemek yemek, bu öğünleri de serinletici ve renkli yiyeceklerle desteklemek çocukların iştahını açabilir.
Peki çocuklar yemek yemediğinde anneler ne yapsın?
Anneler çocuklarıyla birlikte yoğurtlu meyve kaseleri hazırlayabilirler, karışık meyve tabağı hazırlayabilirler, buzlu smoothie'ler hazırlayabilirler. Bunlar hem renkli hem serinletici hem de doyurucu tarifler olabilir.
Evet, bu verdiğin öneriler çocuklar için hem oyun gibi gelen şeyler olabilir hem de onlar için daha besleyici ve doyurucu bir nitelik taşıyabilir. O zaman burada bize en temelde önerdiğin okul zamanındaki gibi çocuklara belli bir rutin hazırlamak ve bunun dışında çocuklar için yazın serinletici olabilecek besinler hazırlamak.
Bir de şunu ekleyeyim, bazen anneler çocuklarını doyurma kaygısıyla, aç kalmasınlar kaygısıyla yemekleri onlara dayatabiliyorlar. Ama burada şunu yapmak daha sağlıklı olabilir. Çocuğa yemeği dayatmak değil de çocuğu yemeğin yapım aşamasına dahil etmek. Hem çocuklar için hem de ebeveynler için bu süreci daha keyifli bir hale getirebilir.
Teşekkür ederiz Ayşegül.